Evet arkadaşlar, bugün döner efsanesi şavarma oynuyoruz. Patates Games.
Evet.
Şimdi kim yanımda, kendisi söylesin.
Ben <laughs> yani Kerem yani buradayım yani.
Aynen. Şimdi ne diyelim abi, Türkçe.
Bu arada arkadaşlar video kalitesi iyi mi?
Türkçe konuşalım.
Ha, Türkçe konuşalım diyor. Tamam. Patates Games.
Türkçe ay. Kaliteli oyunun reklam olması mükemmel. Anladın mı?
Evet.
İsteyerek reklam yapmıyor. Kendi çıkıyor. Bak bak bak, tövbe tövbe. Tövbe estağfirullah, reklama bak ya. Çok ayıp ya. Bak. Aha. Evet arkadaşlar, döner.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Temo,
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Ya Temo, özür dilerim.
Temo reklamını yapmak istemiyoruz.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Pardon.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Reklam yaptıysak da özür dileriz.
İyi eğlenceler.
Yapacak bir şey yok yani.
Tabii ki.
Döner sandviçi ne kardeşim?
Oğlum.
Beyaz da alttakine bak.
Aynen.
Herkes bir gün oynayacak bu arada. Şu an Emir Şakir Emir Ali oynuyor.
Yo, Emir Ali diyebilirsin.
Emir
Emir Edit, ikisini de diyebilirsiniz.
evet.
Ama şu an Şakir Kuş de. Bu kanalın adı Şakir Kuş.
Şakir.
Aga ben kendimi kaybettim.
Arkadaşlar bu arada Emir Edis'e de abone olmayı unutmayın.
Abicim al. Adam geldiği gibi verdim. Ben
Hemen geliyorum.
Sen bu oyunda pro musun ya?
bana döner efsanecisi derler. Kardeş. Ben döner yaparken sen paraları topla, tamam. Sen parayı topla. Kerem bana yardım ediyor. Burada değil diyor.
Paraları ben topluyorum.
Tamam.
Kıza şaplak vurmaya çalışıyorum ama olmadı.
Şaplak vurma aga. Müşteri rahatsız olursa bizim de keyfimiz gider.
Bizim de keyfimiz yani. Nereye gidiyor? Pazara mı? Çağıralım onu.
Uy Kerem baba bir.
Desene.
Aga ver tamam. Aga nereye girdin aga?
Aga.
Aga ne oluyor?
Aga oyunu baga soktu.
Vallahi baka
Abi az önce bu
Sen paraları topla, paraları topla.
Tamam toplam.
Oyun bug'a girdi aga. Oyun bize küfür etti. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Özür dileriz arkadaşlar. Video kalitesi sıfır.
Harbiden ya kendimiz söylüyoruz.
Anlaştık.
Ha sen vur onları.
Tamam al bunu. Ya abi dayının göbeği gözüküyor ya.
Harbi abi.
Sen işini yap, ben bak vurmamaya çalışıyorum.
Zevkle.
Bak adamı kesiyorum.
Herhangi bir faydası ben yiyebilirim.
Böyle döner seni çocuk.
Yes.
Şimdi aga şunu bir alayım. Paraya bak, ekstra para aldım.
اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Aga şimdi. Evet arkadaşlar, biraz sesi kısık sesle konuşmamız lazımmış. Evet. Ya ne oluyor ya?